Arkadaşlar kolay gelsin. Herkesin işi rast gelsin inşallah. Bu mısırı 20 Şubat 2020'de ektik. Oluşumu bu şekilde. Bu kadar oldu. Yalnız bu mısırda bu yıl gördüğümüz vaka bayağı yüksek miktarda. Şöyle biraz güneş etki yapıyor galiba, tam gösteremiyor ama değiştim, mısır orada. Mısır zillemiş. Mısır zillemiş. Kök atmış. Yalnız yukarı doğru gelmiyor. Bu vaka bu yıl biraz fazla. Her yılkinden fazla. Onu ben şimdi oradan çıkarayım. Buna tohum firmaları şikayette bulunduğumuz zaman bu tohum, bakın. Bu tohum kök atmış ama yukarıya doğru filiz vermemiş. Yukarıya doğru gelecek filiz yok bu tohumda. Kökü güzel atmış, tamam. Bunu firmalara şikayette bulunduğumuz zaman yok işte hava soğuk, yok bilmem ne falan filan şeyler uyduruyorlar. Ama ben tahmin ediyorum ki bu tohumda bir hile var gibi bir izlenim var. Yani eski tohum, geçen yıldan kalma tohum karıştırma olayı var gibi geliyor bize. Tohum firmalarına şikayetimizi ilettiğimiz zaman yok işte havanın soğukluğundan, havanın dengesizliğinden. <clears throat> Bu yıl bir de özellikle tohumlarda şu oldu arkadaşlar. Bunlara dikkat ettiniz mi? Siz ektiğiniz zaman eken arkadaşlar bilmiyorum. Tohumlar hiç aynı büyüklükte değil. Kimisi büyük, kimisi küçük.
Yani birçok yerde şöyle gördüğünüz üzere mümzer çit atmış. Görüyorsunuz şuraya. İki tane birden atmış. Yani mısırlar küçük. Biz döktüğümüz zaman mısırda mümzerin ayarını yapıyoruz. Çit tek ayarını yapıyoruz. Mümkün olduğunca tek götürmeye, tek atsın diye çaba ne kadar sarf etsek de içinde küçüklü büyüklü tohum olunca biraz daha çit atmayı fazlalaştırıyor. Yani makinenin de elinden gelmeyen şeylerden dolayı bakın. Burada çit atmış. Burada bir tohum yok. Aynı az evvelki gibi olabilir büyük ihtimalle. Burada bir tane tohumumuz yok. Çıkmamış. Biz bu tarlaya aşağı yukarı 9500 9600 adet tohum ektik. 15 santim ekim aralığımız. Bulamadık orada tohumu. Ya makine atmamış ya da çamurda bulamadık. Biz bu tarlaya 9500-9600 civarında tohum attık ama ölçüyoruz. 9000 adet tohum, 9000 adet mısır çıkmamış. Yani 8500 falan 1000 tane civarında dönüme, bir dönümde 1000 metrekarede 1000 metrekareye biz bir dönüm diyoruz. Bir dekar. Yani tohumlarda, tarlalarımızda böyle bir bu sene sorunlarımız var. Bir de şu sorun var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu mısıra bir bakın. Şuna bakın. Bakın ne kadar büyüklüğü. Büyüklüğüne bakın. Bir de şu mısıra bakın. Ve bu şeyimiz de bu yıl çok var. Yani bu çimlenmesi zayıf olan bir mısır. Bakın bu ne kadar çıkmış, büyümüş. Hemen hemen böyle bir süngüç, yani 5 parmak, 6 parmak boyunda bu mısır. Bu mısırsa daha toprağın yüzüne yeni zorla çıkmış. Yani bunda hayat yok. Bu iş vermez, iş yapmaz bu tohum. Bu mısır iş yapmaz. Sömek bile tutmaz o.
Bunlar da çok var. Çimlenmesi zayıf olan mısırımız bu yıl çok. Yani firmalar bu yıl, yani bir firmada değil bu şimdi bizim gördüğümüz kadarıyla bir firmada değil bu. Bu şu mısır KVS'nin Kalimet çeşidi. Hepsinde var. Bizim ekmiş olduğumuz Pioneer çeşitlerimiz var. KVS'nin çeşitleri var. Yani şu çeşitte var da o çeşitte yok diyecek bir şekilde bir durum söz konusu değil yani. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın. Yani tohumlarda bu yıl bir anormallik var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çiftçilik yapıp da mısır ekip de bu kanalımı izleyen arkadaşlar varsa ve izlesinler ve tohum aldıkları yerlere veya tohum firmalarının gelen mühendislerine bu şeyleri göstersinler. Yani hep birlikte gösterirsek biraz daha zannediyorum ki başarılı olabiliriz yani. Bir iki kişinin, üç kişinin göstermesiyle bu işler biraz olmuyor yani. Kulak asmıyorlar. Nasıl olsa satıyoruz biz tohumu diyorlar. Sen demişin dememişin sorun değil yani. Mesela bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gösterdim size. Herkese kolay gelsin. Herkesin işinde Allah başarılar versin inşallah. Yani tarlalarımızdaki meselelerimiz böyle arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi gene göstereyim. Bu mısır büyümüş. Bu mısır görüyorsunuz çok zayıf, çok cılız. Yani çok cılız. Büyümeyecek bu yani. Büyüse de bir tane de burada var. Bakın. Bu da kıvrılmış. Yani her yıl bunlar olmuyordu. Bu kadar olmuyordu. Bu yıl 2020 yılında bu sorunlarla çok karşılaştık. Durum bu arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler.